Şimdi sizlere Dreamweaver'da çok farklı bir konudan bahsedeceğim. Yapması son derece kolay ama çok önemli bir olay. Dahili olarak oluşturduğumuz CSS'leri dışarıya bir stil dosyası olarak, yani bir CSS dosyası olarak nasıl kaydederiz? Bakın, yaptığımız sitede CSS stilleri panelinde bir sürü stil var. Ancak bu stillerin hepsi benim dokümanımın içerisinde. Yani kod kısmına girersem aynı sayfanın içerisinde bütün stil dosyalarının tanımlanmış olduğunu görürüm. Şimdi buradaki tanımlanan bu stilleri nasıl dışarıya bir stil dosyası olarak kaydediyoruz? Bütün stilleri body'den başlayarak bütün stilleri seçili hale getiriyorum. Seçili hale getirdikten sonra bu stilleri dışarıya bir dosya olarak kaydetmek için üzerlerine sağ klik, Move CSS Rule diyerek taşıma işlemini başlatıyorum. Taşıma işlemi sırasında iki farklı seçeneğim var. Bunlardan bir tanesi mevcut bir stil dosyasına bu stilleri eklemek, ikincisi ise bu stilleri yeni bir stil dosyası olarak yaratmak. Yeni bir stil dosyası olarak yaratmak istiyorum diyorum ve OK'ye basıyorum. Stilimin ismi ne olsun? ACH olsun. Kaydet dediğim anda işlemim bitmiş oluyor. Bakın artık hepsi ach.css dosyasının içinde yer alıyor. Her şey bu kadar basit. Peki ekstra ben buraya taşıdım. Ama daha sonra sayfama gelip sayfamda bir takım değişiklikler yaptım. Örneğin şurayı seçiyorum. Diyorum ki şurası birinci düzey bir başlık olsun. Bunun için bir stil tanımlıyorum. Ve diyorum ki bunun fontu Georgia italik olsun ve rengi de koyu bir kırmızı olsun diyorum. Çok güzel. Ama bakın stil dosyamın içinde değil, yine dokümanımın içerisinde bu dosya, bu stil oluşturuldu. Peki bunu nasıl tekrar diğer harici olan CSS dosyama taşırım? Olay çok basit. Sürükleyin ve bırakın. Artık stil dosyamın içerisinde. Bu son derece basit ama yapılması gereken bir örnektir. Herkese kolay gelsin.